Lacerate okunuş lacerate. Lacerate. Şimdi bu lacerate ne demek arkadaşlar? Şimdi ufak bir tane tombik var diyelim. Biliyorsunuz bu ufak tombikler e, oyuncak ya da dertleri çocuklar ne olacak zaten? Oyuncak ya da mama. Çok istediği bir oyuncak var diyelim. Kimden? Babasından ya da dedesinden. Genelde dede ya da ninelerden çok yüz bulurlar ya. Dedesini kıstırmış köşeye diyelim. Dedesine, dedesine bir şey aldıracak. Ama dedesi de yorgun diyelim ya da e, o esnada yapmak istemedi diyelim. Çarşıya gitmek istemedi. Sonra alalım, sonra alalım o oyuncağı dedi diyelim. Çocuk da ağlamaya başladı. Yani dede ne yapmıştır bu durumda? Çocuğun kalbini kırmıştır değil mi? Çocuğu üzmüştür. Ki çocuk ağlıyor. Nasıl ağlar bilirsiniz çocukları da. Yani sanki yeri göğü yıkacak gibi. Kendini yırtar, parçalar, dövünür. Sanki kıyamet kopmuş gibi yerlerde kendini süründürür. Parçalar, kendini yırtar, paramparça eder. Dede de ne yapıyor? La kerata, tamam tamam diyor yani. Kendini yırttın, parçaladın yani. Kendini paramparça ettin neredeyse. Tamam diyor, hadi ağlama. Hadi gidelim diyor. Çocuk anında ayağa kalkıp sevinçle <laughs> ağlamayı anında kesip hemen dedesinin elini tutup dedesine sarılıyor. Evet. La cerate. La kerata. La kerata tamam. Sus, ağlama. Kendini yırttın, paramparça ettin. Kendini parçaladın. Tamam, hadi gidiyoruz. Evet. Neydi? Çocuğun bir oyuncak için dedesine ısrarı ama dedesinin o an yani pek yorgun olması ya da o an gitmek istememesi çarşıya sebebiyle çocuğu yarın gidelim diye reddetmesi esnasında çocuk ne yapmıştı?
Çocuğun kalbini kırmıştı. Çocuğu incitmişti. Çocuk da hemen ağlamaya, kendini yerlere atarak, kendini adeta kendini yırtmaya, parçalamaya, kendini tırmalamaya, kendini yaralamaya başlamıştı. Yani kendini paramparça etmeye başlamıştı. Dede de bunun üstüne baktı, olacak gibi değil. Bu kendini paramparça edecek. Yırtacak, yaralayacak, tırmalayacak, yani her tarafına mahvedecek bu. La kerata. Tamam, tamam sus. Hadi gidiyoruz demiş idi. Evet. Kuake. Quake. Şimdi e, senaryomuzda nerelere gidelim? Bir yine dağlara çıkalım. Dağlara yürüyüşe çıkıyoruz, pikniğe gidiyoruz. Bir çeşme bulduk. Hem su içelim hem de biraz suyumuzu dolduralım. Dağ çayı yapalım diye duruyoruz. Tabii e, hiç gittiyseniz bilirsinizdir. Bu tip su olan yerlerde genelde ne olur? Kurbağalar olur. Kurbağalar nasıl ses çıkarır? Kuak kuak. Şimdi kuak kuak. Bunun okunuşu quake bu arada. Quake. Çeşmenin yanına varmaz bakıyoruz her tarafta kuak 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 kurbağalar. Kurbağalar nasıl hayvanlar bu arada arkadaşlar? Çok cesur hayvanlar mı? Siz oraya vardığınız zaman şşt, siz nereden geldiniz buraya? Defolun gidin diye size diklenecek hayvanlar mı? Ya da sizin ayak seslerinizi ya da konuşmalarınızı duyduğu anda hemen korkup tırsacak ve hemen zıplaşıp suyun içerisine dalacak çok korkak, titrek hayvanlar mı? Hangi hayvanlar bu kurbağalar? Hangi cinsten? Evet, kurbağalar son derece titrek, korkak cinsteki hayvanlardan sizin ayak seslerinizi ya da konuşmalarınızı duyduğu anda ne yaparlar? Yani titrerler, sallanırlar, korkarlar yani. Korkan, korkan kişi ne yapar? Sallanır, titrer, sarsılır ve hemen kaçar. Evet.
Çeşmenin yanına geldiğimiz zaman seslerimizi ya da ayak konuşmalarımızı ya da ayak seslerimizi duyan kurbağalar ne yapıyordu? Korkudan sarsılmaya, titremeye ve sallamaya başlıyor. Hemen suya, oradaki su birikintisine hemen dalış yapıyorlar, kaçıyorlardı. İşte bu sallanma, titreme aynı zamanda isim anlamı olarak deprem. Deprem, quake demek. Kurbağaların korkudan sallanması, titremesi, sarsılması. Ve de deprem ne demek? Titreme, sallanma demek. Devam ediyoruz. Obfuscate. Obfuscate. Şimdi hiç seyrettiniz mi bilmiyorum. Ee, hani dünyanın en güçlü adamları yarışmalar olur. Ya da bir takım işte e, değişik değişik yarışmalar var. Mesela tokat yarışmaları var. Tokat atma yarışmaları. Genelde yani yüz elli iki yüz kiloluk adamlar var. İkisi de bilek güreşi yapar gibi e, tutunuyorlar. Ve de herkes sırayla birbirine tokat atıyor. Kim kişiyi nakavt ederse, yere devirirse ya da sersemletirse, baygınlık geçirtirse karşı kişi kazanan. Ee, tabii genelde beklenti ne oluyor bu durumlarda? Böyle yapılı, kilolu olanların diğer kişiyi anında göçertmesi, sersemletmesi aklımıza geliyor ama bazen e, belli de olmuyor o işler. Bazen çok zayıf birisi kendinden hiç beklenmeyecek derecede bir güce sahip oluyor. Genelde zayıflarda bu vardır yani bir taraftan. Şimdi böyle iki kişimiz var diyelim tokat yarışmasına katılan. Bir tane yabancı, bir tane de Türk olsun. Aynı bizim fıkralardaki gibi. Şimdi yabancı son derece yapılı diyelim. Tokatı vuruyor. Bizim vatandaş, bizim Türk tokatı yiyor ama bir şey yok. Sadece yanar kızarıyor. Herhangi bir durum yok. Hatta yabancı da bizim Türkiye'ye göre neredeyse iki kat daha fazla kiloya sahip diyelim. Adam bunu bizimkini küçümsüyor. Yani sen benim için tüy siklesin ya. Senin her tarafı, seni vuracağın, her tarafı tokat olsan olur seni vuracağın. Bana öyle fiske miske değil. Bana okkalı bir tokat vur diyor yani. Seni her tarafın, yani seni vuracağın o okkalı tokadın on katı olsa ne olur diyor bizim Türk. Bizim Türk de vallahi diyor sana okkalı tokat mokata vesaire falan gerek yok. Ben sadece sana fiske vuracağım. Obfuscate, fiske. Ben sana sadece bir fiske vuracağım ama vuracağım fiske Osmanlı tokadı anlamında bir fiske olacak sana diyor.
Yabancı dalga geçiyor, gülüyor, kahkaha atıyor konumundayken bizim Türk kendinin deyimiyle öyle okkalı bir Osmanlı tokadı bile değil. Osmanlı fiskesi diyelim. Osmanlı fiskesini geçiriyor adama. Osmanlı fiskesini, tokadını yiyen adam sizce ne hale gelir arkadaşlar? Osmanlı fiskesini yiyen adamdan bir hayır gelir mi sizce? Ne hale gelmiştir o adam? Bizim Türk Osmanlı tokadı bile değil, Osmanlı fiskesini geçirdiği anda yabancının gözlerine perdeyi çekmiştir arkadaşlar. Ona yani o anda gözlerini karartmıştır. Onun artık yani gözlerinin görünümünde herhangi bir dünya ya da karşı kişi falan yoktur. Yani göz, gördüğü bir ekran yoktur. Ekran kararmıştır onun gözlerinde. Yabancıyı bizim Türk allak bullak etmiştir. Şaşırtmıştır. Dünyasını şaşırtmıştır. Sersemletmiştir. Kafasını değil dünyasını böyle e, karıştırmıştır. Evet, bakıyoruz. Evet. Osmanlı tokadı bile değil fiskesini geçirince bizim Türk vatandaşın, yabancının gözlerine perdeyi çekmiştir. Yani bir nevi onun ekranını karartmıştır. Onu allak bullak etmiş, şaşırtmış, sersemletmiş. Kafasını da karıştırmıştır, dünyasını da karıştırmıştır. Her tarafını karıştırmıştır arkadaşlar. Devam ediyoruz.